Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda sizlerle birlikte Chivalry iki oynayacağız. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi iki. Hepinizin Kurban Bayramı da kutlu olsun bu arada. Evet, Chivalry iki, e, Epic Games'te çıkmıştı önce. Daha sonra Steam'de çıktı. Ve asıl benim ilgimi çeken şey de şu Tenosia Invasion oldu açıkçası. Tenosia Invasion'la birlikte benim çokça aradığım Doğu kültürü, yani Arap, İran ve Türk, e, kıyafetleri, silahları ve birimlerinin olduğu, e, üniteleri görebileceğiz. Evet, kıyafetler bunlar. E, şu daha çok Sarazen tipi bir savaşçı, ancak şu helmetler, miğferler Osmanlı miğferlerine çok benziyor. Ancak daha çok, e, Crusades, yani Haçlı Seferleri döneminin, e, tarzına benziyor. Şöyle yüzü maskeli savaşçılar falan da var imiş. Sarıklılar falan da var. Tabii, e, Müslümanlar Hristiyanlar diye geçmiyor. Böyle belli bir İngilizler, Fransızlar diye de geçmiyor. Aslında bir batı tarzı, işte Fransız, İngiliz şövalyelerine benzeyen, e, bir, e, grup var. Bir de hatta onlardan iki faction var. Bir de işte çöl halkı, Doğulular, Orta Doğulular, Sarazen diyebileceğimiz işte Arap, e, Türk, İranlı, Kürt, bu bölgede yaşayan Müslüman savaşçılar, Sarazenlerden oluşan gruplar var. Ee, evet, tabii ki, e, atlı süvari birimler de var, çöl birimleri var, çöl haritaları var. Şöyle atlarına baktığımız zaman Agatha birimi klasik Avrupalı şövalye, Tenosianlar işte Doğulular, e, Avrupalıların şeyleri gibi, şövalyeleri gibi ağır zırhlı değiller. Daha çok light cavalry, hafif süvari tarzı birimleri var. Mason Horse Armor, bunlar da e, bir batılı faction. Evet, bunlar klasik Doğu savaşçıları. Okçu sınıfı, Heavy Armor sınıfı, Baltalılar Yeniçerilere biraz benziyor. Biraz da daha çok da Kapıkulu, e, askerlerine benziyor. Osmanlı'daki kıyafetleri falan. E, şunlar da kozmetikler. Falconlar, şemşir denilen, e, kılıçlar, yatağan kılıçları, Doğu tipi kılıçlar yapılmış, güzel. Falcon var, Karabela var. Karabela Polonyalıların bir, e, kılıcıdır ama aslında, e, Türklerden etkilendiği söylenir. Karabela'dan geldiği söylenir. Kanjar skin diyor. Kanjar da, bu da Farsça bir kelime olabilir. İran köken, kökenli. Kanjar dedi hançer sanırım. Evet, hançer. Hançerleri görüyoruz. Onun dışında Small Shield, sipar, siper anlamına geliyor. Siperlik, koruma anlamında. Diplion. Bu ne demek acaba? Ee, şöyle bir kalkanımız var gene. Ve sparabara diye bir şey. Muhtemelen bildiğimiz kelimelerdir ancak, e, Tam olarak e, oyunda Türkçe şeyleri yok. E, karşılıkları yok. Bu arada bayağı oyun güzel bir oyun. Ee, güzel şeyleri var. Community olayları falan var. Buradan takip edebilirsiniz. Şöyle doğulu savaşçılar var. Armory kısmında, Customization'da mesela şuradan Faction'ı seçip tipleri değiştirebiliyoruz.
Don't let the fear of striking hold you back.
İşte saçı, sakalı, sesi, bilmem neyi, miğferi, zırhı, silahları falan, bunların hepsini ayarlayabiliyoruz ve görebiliyoruz burada. Ee, savaşacağınız kişileri, yani kahramanlarımızın <clears throat> customization'ını, kozmetik olaylarını yapabiliyoruz. Modlarda da Tenosian Invasion var. altmış dört kişilik mixed modlar, kırk kişilik modlar var. Beginner modda botlarla, yapay zekayla şey karışık, e, gerçek oyuncular, e, standalone ser-, e, serverlar falan var. Arena kısmında birebir tam bir düello veya üçe üç düellolar var. Ne bileyim, For Honor'a benzeyen şeyler. Offline modunda da practice var. E, botlara karşı pratik yapıyorsunuz ve tutorial var. Ben bu videoda sadece oyunun dövüş sistemini ve mekaniklerini sizlere göstermek için Training Grounds oynayacağım. Belki daha detaylı bir videoyu bütün klaslar oynadıktan sonra, biraz seviye yükseldikten sonra göstermeyi düşünüyorum.
Oh, great. They sent me another future corpse to train.
Ee, ve şahsi fikrim, şu ana kadarki en iyi dövüş sistemi Kingdom Come Deliverance'da vardı.
You there, can you see all right?
Ona benzer bir sistemi yapmışlar diyebiliriz. Şöyle first person ve third person var. Kamera açıları.
Can you read instructions? Never know with peasants.
Kontrolleri buradan görebiliyoruz hızlıca unutursak.
Right, well then pick up that sword and let's learn the basics.
Kılıcı alıyoruz. C tuşuyla
Clash is great against multiple opponents and is easy to learn.
Battle Cry var. Bağırma. Şöyle sol tuş oyunun light atağı.
Overheads deal great damage, not like that.
Wheel down yukarıdan aşağı.
Stabs generally have the most range.
Wheel up'ta saplama.
Well, you're sharper than wood, I'll give you that.
Yani şöyle sol tuşla vur.
Now, chain your attacks in a combo to overwhelm your opponent.
Sağ savunma. Sol tuşa basılı tutarsan heavy attack. Bu saplama. Bu arada şunu yaptıktan sonra tekerlek basılı tutarsan da heavy attack yapabiliyor. Peki kombolara geç diyor. Chain yani zincir yapma. Nasıl? bir, iki, üç diyeceğiz. bir, iki, üç.
Good. This time, mix up your strikes.
Zamanlama önemli. Bir de şöyle yap diyor. Normal slash, yukarıdan aşağı ve saplama.
Now, you know what a swing is. Let's crunch out some more of these logs.
Yani üç tane temel şey var.
If these logs could kill you, they would.
Wheel down'la şöyle yukarıdan aşağı vuruyoruz. Değişik bir sistem bu arada. Ama ele yatkın. Yani pratik olarak iyi. Bir de şöyle bir muhabbet var.
Players retain control of their aim during attacks. So, adjusting a weapon's path mid-swing is a sent turn into your swing and break them all with one slap.
Dragging olayı var. Şöyle
Good one.
kafayı çevirerek vuruşu uzatabiliyoruz. Peki ne diyor?
Smash this one with a single overhead.
Bunu da mesela şöyle şöyle mi yapıyoruz? Ha şöyle, evet.
Keep it up.
Yukarıdan aşağı vururken de şöyle kafayı çevirerek yapabiliyoruz. Şunu da şöyle yaparsak daha geniş bir alana vuruyor. Evet. Bu önemli. Bunda da
And this one with one stab.
şöyle üçüne birden
Remember, try to kill them with your weapon, not your eyes.
şöyle. Evet, silah, silahınla vur diyor. Gözlerinle değil diyor. Karşı tarafın da saldırılarını e, savunurken silaha odaklanacağız.
The first player to land a hit will interrupt their opponent's attack, so turn to land your strike as fast as possible.
Interrupt'lar var.
All right, now turn into your strike to land them as early as possible.
Evet, bir an önce vur diyor şöyle.
Nice work.
Kafayı da çevir.
Land both of your hits of your combo before taking a hit. Now, show me you've learned something. Combine dragging and comboing to land each time you strike.
Ha, üçüncüyü vuramadık. Ha, adama bakarken bunu biraz zor yapıyorum. Daha alışamadım.
Each time you strike.
Evet, yavaş kalıyorum. Şöyle.
At least now you can't say we never told you how to fight. Some enemies are cowards, and they try to defend themselves.
Şöyle.
Let's learn how to deal with them.
Şimdi bir de bloklamayı görelim. Savunmayı.
You've got two options with a turtle. Go around the block or go through it. Perform a combo after being blocked.
Hadi bakalım. Combo yap diyor bloktan sonra.
Comboing from being blocked is a little slower, but drains that stamina quickly. Not bad. Blocks can be held but quickly drain stamina. A defending player is disarmed when they run out of stamina.
Evet, bloklar bloklar diyor tamam durdurur ama staminasını düşürür diyor. Ee, ve stamina biterse, yani dayanıklılık biterse e, savunan kişi silahsızlanmış gibi olur diyor. Bir heavy attack yap diyor. Daha sonra special attack yap. Düşmanın staminasını düşürsün diyor.
Heavy attacks deal more damage and help beat down an opponent's block.
Bu da önemli bir e, unsur. Şimdi yapalım.
Holding block drains the stamina and will eventually lead to a disarm. Learn or die.
Hold your attack.
Wrong.
Şöyle yap diyor.
That's not right.
Evet, böyle vur.
Good. Now, heavy stab.
Ya bunların heavy atağını yapmak için.
Smash his stamina down with the mighty special attack.
Q tuşu.
Excellent.
Kalkan kırma tuşu. Shield Breaker.
Kick to stun a blocking opponent and then immediately follow up with a strike. Kick to break an opponent's block, allowing for a free follow-up attack.
Veya tekmeyle açacağız. Tekmeyle kalkanı aç, şöyle vur.
But be careful, as kicks do not interrupt incoming attacks.
Evet, tabii ki saldırıları tekmeyle durduramazsın diyor.
A defending opponent can only block strikes in front of them, so try to use movement and drugs to hit them behind the ears. Now, step to the side and land a strike around the opponent's block.
Evet, savunanlara
Good!
şöyle sağa sola ilerleyerek vur diyor.
Hit your enemy by starting an attack, then immediately switch to a different attack.
Evet, bu da şaşırtma unsuru.
Throw off your opponent's timing with a feint.
Şöyle vuracağım derken böyle saplamak.
Right, that's it.
Yani sol tuşa basarken şöyle yapmak.
Now, go learn how to defend yourself. Personally, I don't believe in it, but they tell me we have to teach it.
Veyahut da yuk böyle vuracağım derken böyle yapmak. Ve aşağı doğru vuracağım derken düz vurmak. Veya düz vuracağım derken aşağı çekmek mesela. Şöyle hop. Aşağı çekeceğim derken şöyle yapmak. Evet, yani bu üç tuş arasında e, For Honor'da mesela e, saldırıyı kesme tuşu vardı. Burada saldırıyı kesme tuşu yok. E, direkt olarak şöyle diğer saldırıya geçme tuşu var. Şimdi savunma, riposte ve karşılama olaylarına bakalım.
Block your opponent's attacks. You can hold block, which rapidly drains stamina and leaves you vulnerable to a disarm. So try to time it.
Evet, stamina düşürüyor diyor. Saldırının geldiği yere dikkat.
Dash away from your opponent's attacks.
Dashleme, yani kaçma.
And sometimes you just gotta get out of his way. Let's practice dashing.
Gönder gelsin.
Şöyle kaçıyoruz.
After a successful block, there is a half-second window to attack and perform a riposte.
Dodge'lama gibi yani. E, bloklarsan bir fırsatın oluyor riposte yapmak için diyor.
Attack after successfully blocking to riposte. A riposte is a faster attack that also blocks all incoming strikes for a time.
Parry'den farklı, bu savunduktan sonra yapılıyor. Gel bakalım. Evet, savunduktan sonra, başarılı bir savunmadan sonra vurabiliyoruz böyle.
Please note, you won't die instantaneously on the battlefield. Attacking from block enables a short counter window that will deflect incoming strikes of the same strike type.
Bir de counter'lar var.
Counters act as a perfect parry, and attack from block before impact with the matching strike type to counter.
Parry bu da.
Counters negate the stamina and knockback effects of blocking.
Şöyle. Tam vuracağında parry yapıyorsunuz. Biraz geç kaldık. Evet, aynı anda basacağız sanırım. Ha, wheel down'luyormuş. Tamam, pardon. Şöyle. Buna da wheel up diyeceğiz. Biraz geç kalıyoruz. Dur bir saniye.
You might even make something of yourself, soldier.
Şöyle. Parry yani.
Remember the basic flow.
Karşılıklı saldırı.
If you get hit or blocked, defend yourself. If you land a hit or block, attack.
Evet, şimdi recovering. Yani staminamızı doldurma.
Start your swing early enough to hit your opponent before getting hit. It takes some time to swing a giant hunk of metal. Let's practice our timing.
Evet, aradaki range'i, mesafeyi ayarlayarak düşmana saldıracağız.
Start your attack earlier than you think to maximize your...
Evet, böyle.
That's it.
Düşmandan önce saldırma.
Your distance and timing is key. Now, let's see if you can recover from taking a hit. When you take a hit, your opponent has the timing advantage. There are few options to try and reset, but normal attacks are not one of them.
Evet.
A fast jab can interrupt your opponent's combo.
Evet, jab. Şöyle vurabiliyoruz mesela.
Get your defense up quickly after taking a hit.
Hit aldığımız zaman. Bu tabi vurulduktan sonra kullanacağımız bir şey. Niye yapamıyoruz?
Dodge your way out of this one.
Ha, birincide vurulduktan sonra kaçacağız.
Each subclass has unique special items, which charge over time and perform specific actions unique.
E, bu mu kaçma şimdi? Bir de özel saldırılar var.
All that action has got me fired up. Use your special item to finish him off.
Seçiyoruz, atıyoruz. Peki. Tekrar kılıcı çektik. Farklı silahlar da olabiliyor tabii klasınıza göre.
Use your bandage to heal up. Now get yourself patched up before we get back to it.
beş ile heal. Bandaj. Ya bu zırhın içinde nasıl kendi kendine bandaj yapacaksın?
Good as new.
Yaralıyken o biraz saçma tabii ama.
If nothing else, you'll be good at taking a beating. Go on to the final challenge.
Evet, Final Challenge'a doğru gel. Bir Battle Cry at.
Watch this one, he's throwing stuff. You can block thrown projectiles, but not those shot by a bow.
Evet, fırlatılabilir projectile'lar var. Onlara karşı böyle savun. Tabii elindeki silahı da atabiliyorlar. Onları böyle savunabiliyoruz.
Let's give some back to him.
Bloklayabiliyoruz.
You can throw everything you have.
Evet, silahını da fırlatabiliyorsun böyle.
Role-playing is a major part of the game experience. Use all tabs of the V L wheel to ensure you are prepared to defend your honor.
Evet, roleplay. Emotlar, tauntlar.
They say the mental side is half of fighting.
Cut them down!
Gaza getirmek için Tactical'da şöyle dağılın, ileri, beni takip et falan diyebiliyorsun.
Stop sopping at my teats and give me to battle! Come follow!
Onun dışında
You're a talker.
<laughs> There's always some sense to nonsense.
laf atabiliyorsun.
Time to learn how to fight when you're outnumbered.
Kill all the Masons!
Z, X ve C tuşları hemen yön tuşlarının altında. Bu ne?
Fighting outnumbered is challenging, so let's learn about how you can use actions to defend yourself.
Advanced Moves. Evet. üçe bir olursanız ne yapabilirsiniz ona bakalım. For Honor'da burada mesela gücünüzü dolduruyordunuz ve özel moda geçiyordunuz. Burada öyle bir şey yok.
You can block as soon as you've landed a blow.
Vurduktan sonra böyle savunma yapabiliyorsun. Birine vurdunuz, o saldırırsa onu bloklayabiliyorsun.
You can also use dash to avoid getting surrounded.
Şöyle kaçabiliyorsun. Vur. Şöyle kaçacaktık tabi. Şöyle kaçıyoruz veya savunabiliyoruz.
Get blocked, then defend with block and dash once each. If you get blocked, defend yourself immediately.
Bunu iki kere gösteriyor.
Or get out of the way with a dash.
Tamam, bunu yaptık. Bunda ne var ki? Şöyle kaçıyoruz. Veya blok yapıyoruz.
Attacking from a successful block allows you to block all incoming strikes for a time, which means you are safe to attack. Remember, a successful riposte allows you to block incoming strikes for a time.
Evet, burada blok. Hmm, bloktan sonra vurursanız ikisine birden vurabiliyor.
Time to see what you've learned, chap. Move to the center of the ring and battle cry when you're ready to face them.
Kill them where they stand! Agatha!
Şöyle savaş alanına nara atabiliyoruz cengaver gibi.
For the cross and lion!
Ha, şurada.
Slay them all!
Fight like your life depends on it.
Gel bakalım, sana bir parry atalım.
You've done it. First conscript not to die today.
Evet, tutorial böyle bitti. Tabii çok fazla şey gösterdi. Riposte gösterdi. Savunduktan sonra hızlıca vurma. Parry gösterdi. Aynı anda vurma. Normal bloklamayı gösterdi. Saldırıları gösterdi. Saplama ve yukarıdan vurma. Ve bunları değiştirebildiğimiz şeyler de var. Onun dışında şöyle dodge'lamalar var. Sol tarafa da yapabiliyoruz. Geriye de yapabiliyoruz. Yani dodge, parry, riposte, light attack, heavy attack ve üç tur atak, her şey var.
No, tell me which faction shall ye no. Tell me which faction shall ye kill and die. No, tell me which faction shall ye kill and die for.
Yine takıldı.
Which will it be? The ruthless Mason Order or the dutiful Agathian Knights?
Evet. Hangi takımdan olacaksın diye seçtiriyor.
For the blue and gold!
Mason seçelim. Ve bir hikayeye başlatıyor.
Blue as the sky where the gods guard over all.
Hikaye açıkçası çok umurumda değil.
Gold as the sun which giveth life with its sprawl.
Hikaye tabanlı, campaign e, bazlı bir oyun değil çünkü.
The Agathan Knights stood and bled for justice and the great war.
Rekabetçi, arena savaşı olan bir oyun. Ama sinematik güzel.
But alas, fell from glory, brought low by the traitorous Mason Order. For twenty years, our land has strained beneath the boot of the Masons. Yet the proud old families of Agatha do not forget their former glory, and pray for a leader to ignite the flames of noble rebellion.
Mason'lar, o. Mason'lar kötü adamlar mı? Bunlar tam iyi savaşçılar gibi güya maviler.
In the name of Argon the Second, we shall reclaim the throne from the usurper.
Kırmızılar da rakipleri.
We will return a rightful rule to this country of valor and benediction. Once more, the lion shall roar. For Argon! For the blue and gold!
İyi de biz Mason seçmedik mi?
Now fight for your king in the Battle of Wardenglade!
İlginç. Battle of Wardenglade. Hadi bakalım bir de şu savaşı yapalım.
The Battle of Wardenglade.
Neredeyse eşit olan bir meydan muharebesi. otuz üç kişi var, kırk sekiz oyuncu lazım. Bu arada serverlar dolu, yani oyuncu sayıları bakımından tatmin edecek düzeyde güzel.
Some of you were too young to remember when Marek plunged his dagger deep into the heart of Agatha.
Sanırım bunu dolduramazsa
But, like most of you, I too have dreamed of this day.
botlarla oynatıyor ama şu an zaten offline moddayız.
Vengeance! Vengeance for Agatha! Argon!
Hadi bakalım.
Eliminate the enemy team!
Bizim cengaverler. Aha. Team damage da yapıyoruz. Bizimkiler fena savaşıyorlar. Hadi bakayım. Oy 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 oy, kelleler gidiyor. Oy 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 oy, iki kişiyi mi aldık? Tabii gerçek oyuncular olunca daha zevkli. Botlarla çok keyfi yok. Oo. Botlar çok çılgın işler yapamıyorlar.
They have only thirty troops left.
Oy oy oy. Oo, bizim de kafa gitti.
Only twenty Mason troops remain.
Yalnız birinciyiz. Evet. Oyun güzel. Burası eğitim kısmı ve oyunun genel mantığını e, göstermek açısından sizlere oyunu tanıttım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir e, multiplayer oyun. Eğer orta çağ seviyorsanız şövalyelerin savaşlarını, kapışmalarını bu oyunu deneyin. Son patch ile birlikte Doğulu savaşçılar da geldi. Yani Müslüman savaşçıların dünyadaki bu şeydeki karşılığı da geldi. Gaza gelebilirsiniz yani. Öyle bir e, bilgilendirme yapmış olayım. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir video. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.